Arkadaşlar kedi dedim böyle mi olur Allah aşkına ya. Geliyor şuraya çıkmış inemiyor, bağırışıyor çağırışıyor ha. Ben kedi mi oldu? Kendin çıktın kendin dur bir dakika. Kendin çıktın kendin ineceksin, tamam mı? Bana öyle tokat atma. Bakar mısın? Burada duracaksın ya da dur şuraya koyayım sana. Burada daha büyük ha. Heh. Yaz şurada. Şimdi arkadaşlar günlük rutinini çekeceğim. Dur, telefon tek çalışıyor. Gerizekalı. Sakın at. Hayır. <laughs> Flaşı açayım. Açabilirsem. Flash kapalı. Ya hayır. Çek. Arkadaşlar bak. Şuna bakar mısın? Böyle gözükmüyor. Ya telefon telefon tokat atıyor ya. Ya sinir. Bakar mısınız? Tik tik bakıyor. Sen malsın. Bak. Ne yapıyorsun Allah aşkına? Şşş, döverim bırak. Şunu şuraya koyacağız. Gel bakalım buradan çık. Yuvarlanıyor ya. Hoppa. Çatlayan kız bunu kucağıma aldı. Arkadaşlar şuraya yatıp bir geliyorum. Arkadaşlar çok güzel oldu ama. Hayır hayır, ölecek, intihar edecek. Ay. Elim kan. Hayır hayır hayır. Gerizekalı. Aa. Elimi soydu. Ya sana yardım etmeye çalışıyorum ben. Benim şey yaptıysan özür dilerim. Neyse şu ama hamak koyacağız. Bu oturmalık hamak. Öf. Elim. Elim. Elimi kanattı. Neyse ben bunu hemen oturmalı hamağa koyup geliyorum. <coughs> Ay. Arkadaşlar siyah kedi vardı. Bilmiyoruz. Neyse. Hadi siz çalalım. Evet. Arkadaşlar bunu çalacağım. Ama onun kucağındayken çalabiliyorum. Yani dışarıdayken çalınmıyor. Düşüyordu. Oh, çenemi kırdı. Buruna buruna nokta com haydi doğru nokta bomba bir geçer. Şunu.
Haydi geldi bizlere. Dın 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 dın. Ay. Haydi geldi bizlere. Şıppa şıppa tıpa dım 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 tık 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 dım dım dım. Evet arkadaşlar. Dünü dünü nokta com w w nokta bomba. Biri geçer kızlar burada. O yanaklar. Biri geç. O ne? Elim neden kaşınıyor diyorum benim de. Ama acımıyor. Neden? Çünkü benim kedim olduğu için. Evet, yağ yapıyormuş gibi. Ben hemen bunu koyup geliyorum. Yoksa birazdan düşecek. Evet arkadaşlar, şimdi bir şarkı yapacağım. Şu başlama şeyi. Başlama bitirme şeyi. First day first, and I say yeah, the better and yeah, ooh, and let's go to yeah, ooh. Evet, böyle bir şey yaptık. Burada kedi var. Bakın bir şey yapacak.
Ne yapıyorsun?
Bir şey yapacak mı? Bakın yapmaya çalışıyorum. Ne yaptın? <gasps> Gerizekalı. Gel şuraya. Arkadaşlar yaptığına bakar mısın? Tişörtüm mahvoldu. Ağzını da soktu. Çok iyi oldu. w w nokta nokta bomba nokta com w w nokta bum biri geçer. Bana şimdi şuraya koyayım bakalım ne yapacak. Bunu bas. Hemen arkadaşlar bekliyoruz. <laughs> Gerizekalı. Ben koyacağım. Bakın koydum. Bir daha basacak mı bakalım. Az önce bastı. <laughs> Bir daha bas. Bir daha bas. Hadi. Böyle yapacağım. Hadi. Ya yerim. Yerim seni. Bak böyle. Bir daha yap. Hadi. Hadi. Birazcık uzun sürüyor. Utanıyor ya. Yazık. Ay. Galiba. Ya basıyor ya. Kedi bu. Kedi dediğim böyle olur ya. Yaptığını yapar. Neyse arkadaşlar bu kadar. Bay bay.